Günaydınlar deyip bir iki satır yazdığın eline kurban olayım. Hava kararınca kapıdan hatır soran, soran aşk diline kurban olayım. Gönlün kıskandıysa baksın mazime, tek senin kalbinde rastlar izime. Yalnız baş koyduğun yorgun dizime, düşen saç teline kurban olayım. Mühim değil önce ateşi yakan, önemlisi yakıp ortaya çıkan, masum bakışlarla kalbime akan, sevginin seline kurban olayım. Bırak saçlarını belden aşağı, cümle alem sansın mısır başağı. Anne hatırası ipek kuşağı, sardığın beline kurban olayım. Kalbimin sesiyle kalbin inlerken, duruldu gözlerin durup dinlerken, inatçı yüreğin aşkı önlerken, saflaşan haline kurban olayım, saflaşan haline kurban olayım, kurban olayım.